Ah türküler, ah türküler. Yakar da dumanı tütmez. Deler sineleri de bir damla kan dökmez. Ziya'nın türküsünü dinlemeyen var mıdır acaba? Ya dinleyip de içine işlemeyen kaldı mı? Peki neden mi yakar yürekleri? Söyleyelim. Ziya, Ziya, Yozgat'ın Karacalar köyündendir. Yakışıklı, yiğit bir delikanlı. Ata binişi, sözü, sohbeti tüm köyün dilindedir. Dilden dile dolaşır Ziya. Kızların dilinden düşmez. Kızların gönlünden düşmez. Köy meydanından geçecek olsa atının nalları kendinden önce haber salar. Yol açarlar Ziya geçsin de şöyle ardından durup bakalım. Şöyle ardından seyre koyulalım onun at üstünde duruşunu. Bakalım, bakalım onun boyuna posuna. Eller göğüslerde, kızlar sıra sıra.
Gelen geçen
Herkesten daha evvel bekleyen, yollarını gözleyen biri vardır. Ziya'da da aynı duygular vardır. Meyillidir Ziya. Kendi köyünden bir ceylan gözlüye kaptırmıştır gönlünü. Bu gönül kendinden ırak düşeli epey olmuştur. Fikriye'dir. Köyünün güzeli Fikriye'dir. Onun gönlünü ondan alıp söküp sineden kendi yüreğinde taşıyan. Sevdaları karşılıklıdır. Ailelerde rıza gösterince işin adını koyalım derler ve yüzükleri takarlar. Fikriye'nin babası Karacalar köyünün imamıdır. Ali Hoca. Sevilir sayılır. Ali Hoca daha sonra Kızıltepe köyüne imam olarak atanınca Torlanıp toplanıp göçerler. Ziya sık sık nişanlısını görmek için gelir elbet. At sırtında iki köyü yakın eder. Gider gelir, gider gelir. İki tarafta birbirini çok sevmekte. Gidip gelinen yol uzak olsa da göze görünmemekte. Zor gelmemekte elbet. Sevda bu. Düştü mü akla, düştü mü gönle, dağları yol, yolları toz eder. Ziya ki at sırtında kuş olur, tüy olur. Ziya Bey'in atı düşkünlüğü herkesçe malumdur. Sıradan değildir onun bu at sevdası. İyi ata biner. İyi ata binmekle kalmaz, çok da iyi cirit oynar. Cirit oyunu da her oyundan sonra günlerce konuşulur. Öyle bir yiğittir ki o cirit meydanına geldi mi insanların yüzü güler. At sırtına bu kadar yakışan bir yiğit bu oyunu elbet hakkıyla oynar. Doğrudur. İyi cirit oynar, iyi ata biner. At sevdasını şimdiye kadar tırnağı bile kanamadan yürütmüştür. Şimdiye kadar en ufacık bir yarası beresi dahi olmamıştır. Lakin kader her güne aynı satırları yazmaz.
At üstünde
İki köy arasında oynanan ciritte attan düşer Ziya. Herkes şaşkındır. Herkes kederlidir. Bu nasıl olur? Ziya bu. Atın sırtında bir bütün gibidir aslında. Tüy gibidir, kuş gibidir. Bu nasıl olur? Olur. Alnına yazılan buysa Ziya da at sırtından düşen olur. Ecel gelmiş kapısına, bahanesi at olur. O at sırtında tüy gibi dönen Ziya mı düşmüş diye dillerde konuşulur. Düşmüş ya, at sırtından düşmüş. Düşmüş, kim inana, Ziya düşmüş. Atın sırtından Ziya düşmüş. Kadınlar dizlerini döve döve, bağırlarına vura vura, Ziya at sırtından düşmüş. Ziya bu. Nasıl düşer at sırtından? Ziya attan mı düşmüş?
Düşmüş. Ziya attan düşmüş. Cirit meydanında Ziya attan düşmüş ve ölmüş. Fikriye mi? Düğününe gün sayarken, çeyiz sandığını dizerken, nişanlısının ani ölümü karşısında acıyı, kederi ilmek ilmek şiir diye örmüş. Yüreğinin yangını dile vurmuş. Yüreğinin yangını söze vurmuş. Böylece Ziya'nın türküsünü yakar olmuş. Biz türkü diyelim de siz Fikriye'nin ağıdı deyin. Biz türkü diyelim de siz bir yüreğin yangını deyin. Çamlığın başında tüter bir tütün. Acı görmeyenin yüreği bütün. Ziya'nın atını pazara tutun. Gelen geçen Ziya ölmüş desinler. At üstünde kuşlar gibi dönen yar. Kendi gibi ahbapları yanan yar.